İşimiz biraz zor. Az önce boksörü çok zor öldürdüm. Özel güç kullanalım ha. Özel güç zamanı. Bu özel güç çok güçlü bir özel güç. Bakın şimdi. Evet, kullanamadan öldük. Bunu başka bir boksöre deneyelim. Bir tane boksöre deneyeceğim bunu. Ha. Ya benim niye gücüm kapalı? Bir dakika. Ben power aç. Ha. Evet. Bak şimdi. Şullah. Gördüğünüz gibi attığım bir tekme adamı parçalarına ayırdı. Reis gözü gitti adamın az önce ama adam hala yaşıyor ha. Beyni patladı. Evet. Herkes adam olacak. Arkadaşlar size bir güzellikten daha bahsedeyim gördüğümüz gibi arkadaşlar. Burada da arena var arkadaşlar. Burada oyundaki bütün canlıları spam, spamlayabiliyorsunuz. Ya burada istediğiniz kadar spamlıyorsunuz. Sonra mavi veya kırmızı var. Spamladıktan sonra bunları savaştırabiliyorsunuz. İsterseniz tam şu bölmeden arenaya da inebilirsiniz. Gördüğümüz gibi hop. Hadi bir savaş yapalım, ne dersiniz? Arkadaşlar bu merdivenden başka arenaya asla inemezsiniz. Bir ateş etseniz de arenaya, arenada kurşun geçirmez cam var galiba. Pek bilmiyorum. Şimdi bu ne? Deciver. Oha. Bu ne abi? Sonra ne çağıralım? Aa, Katana Boss. Deciver Katana Boss'a versus atsın. İnin aşağı hemen izleyelim. Aha. Of. Büyük kavga. Kim alır? Katana Boss. Yok, alamadı. Oh. Katana Boss'a hayal bir şeyler yapıyor ama pek anlayamadım. Katana Boss alır, bir şey diyeyim mi? Net net söylüyorum, Katana Boss alır. Ne yapıyorsun? Ha? Ama yaklaşma diyor bana. Canavar diyor ki bana yaklaşma. Bolu kopmuş zaten. Abi buna hayal ürünü yap. Hayal hayal kurdurtturuyorlar. Gördüğümüz gibi. Katana Boss. Aha. Aha. O ne sıkıcı bir canavar ya. Be bekle bekle ben ben hallederim. Nerede bu canavar? Aa, canavar gitti. Canavar nerede? Öldürdü mü? Helal olsun. Öldürdüğün için sana ben de seni öldürüyorum. Yıldırım gücü. Bak bak bak, hala ölmedi ya. Yıldırım attığım halde ölmüyor ya. Bak şimdi göklerden bir yıldırım. Şşş, bak. Yine ölmedi.
Bu niye yukarı bak? Yukarı mı çıktı lan yoksa o canavar? Koş koş. Ka <gasps> yukarı çıkmış. Sen arenadan nasıl çıktın? Koş koş, A K'yi getir. Nasıl çıktı ya? Bekle bekle. Sen görürsün. Sen kim oluyorsun arenaya? Arenadan dışarı çıkmak. Arenadan dışarı çıkmak yasak. Ne diyorsun? Ö- ölürsün böyle. Sıkıntı yok. Samuray Boss gel, seni de öldüreyim. Oo. Ben, bana geliyorsun değil mi? Zor olursun böyle. Hadi gidelim. Arkadaşlar size bu bölümde ışın kılıcı nasıl alabileceğinizi göstereceğim. Tam buraya geliyorsunuz. Buradan gidiyorsunuz. Burada lazer vesaire bir şey var arkadaşlar. Arkadaşlar bu lazere değdiğinizde ölümsüzlüğü açsanız da açmasanız da ölmüyorsunuz. Ben şu an ölümsüzlüğüm yok ama canım gidiyor. Ama yine de bu lazer sadece düşmanlara işliyor arkadaşlar. Size hiçbir şekilde işlemiyor. Neyse biz ışın kılıcımıza dönelim. Arkadaşlar bu aralıklardan geçerken her zaman zıplayın. Burada weapons diye bir şey yazıyor. Ona E tuşuna tıkladığınızda bir lazer kılıç geliyor. Yolla bunu. Gördüğünüz gibi bu lazer kılıç her şeyi kesiyor. Aa bak, bir adam doğurdum burada. Hadi o adamı tıraş edelim. Reis ne yapıyorsun? Seni tıraş ederim ha. Adam ol. Gel tıraş edeyim. Bak tıraş ettim, adamın peruğu gitti. Gördünüz mü, tıraş ettim. Peruğu da burada.